Sehl Bin Âtik. İslam tarihinde iki tane Sehl Bin Âtik adında sahabi vardır. Bunlardan biri Sehl Bin Âtik el-Ensari'dir ki Resulullah'ın devrinde vefat etti. İkincisi ise bizim burada anlatmaya çalışacağımız Sehl Bin Âtik bin En-Numan'ın ikinci Akabe biatında bulunmuş, Bedir Savaşı'na katılmış, Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde vefat etmiştir. Kimine göre kaynaklarda adı Süheyl bin Atik olduğu yazılır. El-İsabe'de şöyle anlatılır: Sehl bin Atik bin Numan bin Amr bin Atik bin Amr bin Mebzul bin Malik bin En-Neccar. Onu Musa bin Ukbe, İbni İshak ve Urve, Bedir Savaşı'na katılanlar arasında saydılar. Ebu Maşer babasını Ubeyd olarak adlandırdı. İbni Mende de ona uydu, Ebu Nuaym da onu takip etti. Taberani bundan önce Ebu Maşer'in bu sözünü reddetti. Babasının adının Atik olduğu hususundaki ittifakı nakletti. İbni Esir'de de böyle oldu. Kimine göre adı Süheyl bin Atik'tir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.